Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle birbirinden efsane beynimizi uçuracak 3 boyutlu çizimlere bakacağız. Videoya geçmeden önce hepinizi Instagram'a bekliyorum. Oradan da beni takip edin. Bu videoya da like atıp güzel bir yorum yazdıysanız ve en önemlisi de 0 TL'ye ailemize katıldıysanız serice videoya geçiyoruz. En sevdiğim video türü, neden çok sevdiğimi birazdan anlayacaksınız. Tablette normal normal çizim yapıyor zannediyorsunuz ama iç içe giriyor. Abi o dünyanın içine girebiliyorsunuz. Nasıl olabiliyor bu? Sen buraları nasıl çizdin? Saatlerce o oralardan en küçük içten başlayıp dışa doğru mu çizdin? Ne yaptın? Katman katman çizmiş, içeride ayrı bir dünya var. Abi çizimleri biliyorum. Nasıl çizdiklerini de biliyorum. Bakın şimdi o ilk başta gördüğünüz zincirin nasıl çizildiğini gösteriyor. Eğer siz de arkadaşlarınızı kandırmak istiyorsanız bunu çizebilirsiniz. Çiziyorsunuz, katlıyorsunuz, belli bir bakış açısından o zincir oluyor. Mavi bir şey çiziyor ama sonunda çok gerçekçi oldu. Evet, bayağı <laughs> gerçekçi oldu. Bunun ne olduğunu anlamadım. Bu karpuzlar da çok gerçekçi oldu. Abi bu yansımaları, parlamaları falan nasıl veriyorsunuz ya? Hangisi gerçek, hangisi çizim? Şimdi bir kere şu çizim, şu gerçek, şu da gerçek. Şu çizim olabilir, şu gerçek. Yani ben şu üstteki yeşille şuradaki kırmızının çizim olduğunu düşünüyorum. Umarım öyledir. Sen de tahminlerini yorumlara yaz. Hangisi? Aynen. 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 Hadi maviyi de gönder. Tamam, o da çizim. Nasıl ya? O nasıl gerçekti o çizimdi ya? Abi <laughs> olmadı. Bir lollipopla kaçırdım ya. Oo abi bunu sen mi çizdin? Bunları sen mi çizdin? Aa çok iyiydi o. O çizgili olan çok iyiydi. Bu da çok iyi. Of bu daha iyi. Abi lütfen bir tane tablonu bana sat ya. Bak ver demiyorum, sat. <laughs> Lütfen sat, alacağım. Çok iyi o çizgilileri falan nasıl yaptın öyle? Joker de çok iyi. Bu dünya da çok iyi. Adamda ne yetenek varmış ya. Lütfen bana da bir tane ya bunlardan. Viewport ve son render. Bu gerçek bir video değil. Sadece render alınmış bir video. Yani aslında çizim. Ama çok gerçekçi duruyor. Bayağı gerçek şu an yani. Ben böyle bir yerde biliyorum ayrıca o iskeleyi ben bir yerden tanıyorum. Oo şu çizimin güzelliğine bakar mısınız ya? Atla abla, nasılsa çizim. Yalnız arkadaki şehri falan çok iyi çizmemiş mi? Yani şöyle bir kısacık baksam çeksem o gerçek zannederim. Fake olanı bul. Hangisi çizim? Hemen söyleyeyim. Eğer doğru bilirsem kanala abone ol. Böyle bir challenge uydurdum. Bence bunlardan şu çizim gibi ya. Çünkü şunun yeşili bir ayrı yeşil. Yani şunların yeşili evet yeşil ama bu çok soluk yeşil. Ben bunun olduğunu düşünüyorum. Hangisi çizim? Göster bakayım. Aynen benimki çizim. Benimki çizim. Hemen kanala abone ol. Ben kazandım, ben karışmam. Şimdi onu nasıl çizdiğini gösteriyor. Abi inşallah bu videolar aramızdan birilerinin işine yarıyordur ya. Çünkü adam gösteriyor da ben çizemem ki bunu. Bunlardan hangisi çizim acaba? Şu an gerçekten anlayamam. Yani hepsi bunların gerçek abi. Aralarında çizim yok bence. Siz de şimdi videoyu durdurun, bir inceleyin hangisi çizim. Çünkü anlamanız gerçekten imkansız. Hile yapmayın ama videoyu izleyip ondan sonra geri dönüp oradan yorum atmayın.
Hangisi? O muymuş? Abi o hiç vallahi aklıma bile gelmedi ya. Çok güzel kamufle etmişsin onları. Aynen, şimdi bakınca aslında biraz anlaşılıyor gibi ama yok. Yani adam yapmadan onu anlamanın bence imkanı yok. Yine çizim olanı bulmamız lazım.
Ne diyorsun ya?
Abi üçü de aynı ya. Ama ben şu sağ alttaki demek istiyorum. Çünkü kameraya yakınlığından bir hissettim gibi ya. Bence o çizim. Şunlar kameraya daha yakın duruyorlar da bu biraz daha uzak ve soluk duruyor. Lütfen benim dediğim çıksın. Aynen. Hah, aynen, bir an onu da kesecek diye o kadar <laughs> korktum ki yani. Abi nasıl çizdin bunu? Adam yalnız onu da kesseydi şaşırmazdım. Şimdi yine bir şey çizmeyi gösteriyor. Merdiven mi? Aynen, merdiven çizmeyi gösteriyor ama perspektifli merdiven. Yani gerçekçi görünen merdiveni nasıl çizeceğinizi inşallah öğrenmişsinizdir. Çok iyi duruyor. Tebeşirle yere bir şey çiziyor. Keşke daha kalıcı olabilecek bir yere çizseydin abi ya. O kadar emek vereceksin, üstüne basıp geçecekler. Domuz mu bu? Kanatları olan domuz mu? Yok, kanatları olan ejderha ama domuza da benziyordu. Aynen, ejderha çiziyor. Morlu morlu da gözleri var. Çek bakayım. Ha, çok güzel çizim de keşke yere olmasaydı ya. İnsanın beyni bir an bir karışıyor ama yani keşke dediğim gibi başka yere çizseydim. Çizim olanı bul. Çizim olanı buluyorum. Şimdi şu Duracell pil çok gerçekçi duruyor. Bu değil gibi. Şu Kodak, bu da çizim değil gibi. Şu da çizim değil. Bu da çizim değil. Bu da çizim değil. Şu da çizim değil gibi ya. <laughs> Bunların hiçbiri çizim değil ki. Ben bulamadım yine.
Ben bulamadım yine. Bence hepsi gerçek.
Bence hepsi gerçek. Bulabilenler yoruma yazsın. Hangisi? Tamam, bu değil, bu değil. Aynen. Gönder. Kodak mı çizilmiş? Ne alaka ya? Onun çizim olabileceği aklımın ucundan bile geçmedi. Ben kocaman bir iPhone mu görüyorum şu an? Çalışıyor mu? Harbi çalışıyor. Nasıl ya? Gerçekten böyle kocaman bir iPhone olabilir mi? Herhalde bu bir AVM'lerde falandır ya. Abi keşke bana versiniz şunu. Adam onun üzerine bir sanatlar falan yapıyor. Yalnız çizimler falan çok iyi değil mi? Ve dünyanın en büyük ve en güzel görünen iPhone'u. Daha fazlasını hak ediyorsun. Ne o? Çizim. Nasıl ya? Bunlar bir saniye, bu nasıl ışık veriyor bu çizimler? Kağıtların altında ışık mı var şuralar, anlamadım ki. Nasıl oldu bu? Kağıtlar bildiğim parlıyor. Parlayan bir mürekkep mi kullanmış yoksa kağıtların altına ışık mı koymuş? Örümceklerden hangisi çizim diye soracaksan abi kesinlikle şu soldakinin çizim olduğunu düşünüyorum. Çünkü ne bileyim şu daha parlak gibi görünüyor. Hangisiymiş? Aynen benim dediğim de abi. <laughs> Çek şu örümceği gözümün önünden ya. Nasıl çizdin? Sadece parlaklık meselesi var. Parlaklığı da çözse aslında tam olacaktı. Yani bu biraz daha mat duruyor ama o örümceği nasıl oraya koydun ya? O adam bu örümceği nereden buldu? Bunlardan hangisi çizim olabilir? Bence şu. Tamamen salladım yani, ona bakarak konuşuyordum, onun olduğunu düşünüyorum şu an. İnşallah o çıkar. Yok, o çıkmadı ama hiç de gözüme çarpmadı ya. Abi çok gerçekçi çizmişsin çünkü. Baksanıza diğerlerinin arasında hiç fark edilmeye imkanı yok. Ben o adam göstermeden önce fark ettim diyen yalan söyler. Tatlı bir gün batımı mı çizeceksin acaba?
Çok güzel bir görüntü canlandı gözümün önünde. Aynen, tam benim istediğim görüntüyü çiziyorsun şu an. Biraz da renklendir. GTA Vice City vibe'ı ver şöyle. Çok iyi ama ya. Hangisi çizim? Sol üstteki. Aynen, o da değil, o da değil. Sol üst... Aa yok. Ha yok, o da çizim değil. Hangisi çizim? Ha, o yukarıdaki masa çizim. Abi ne alakası var ya? Ben artık gerçeği de çizim zannetmeye başladım. Acaba benim monitör çizim mi gerçek mi? Gerçekçi bir üzüm çizimi. Siyah üzüme bayılırım. Bazıları hiç sevmiyor, ben çok severim. Bu ne peki? Çizim mi bu? Yukarıda gerçek saat var. Sen bir sürü arka arkaya çizim yapmışsın ve hepsini kaç dakikada yaptın ya sen bunların? Bu daha 15-20 dakika falan oldu. Sen bu kadar şeyi nasıl çizdin acaba? Çok garip ya. Bence önceden çizmiş. Ondan sonra aynen sol üstte de sıra numarası falan var. Yalnız çok iyi ya. Adam bize bir saatlik orada şey çıkardı. Film çıkardı. Thanos eldivenini şıklatınca sen de videoya like atarsın diye düşünüyorum. <laughs> Yine ben bugün var ya, ben çok çakalım ha. Hangisi gerçek hangisi fake? Yukarıdaki gerçek yok. Alttaki gerçek, yukarıdaki fake. Yo. Yo, nasıl oldu ya? Ha, o da gerçek. Bunun neresi fake'miş ben anlamadım ki. Şu ucu mu fake?
Ben anlamıyorum ya.
Bu Deadpool'lardan tabii ki sağdaki çakma, aynen. Çünkü çok belliydi ya bu. Ben anladım hemen bakar bakmaz. İşin profesyoneli mi olduk, ne oldu? Ama belli oluyor ya. Yani o renginden, o parlamayışından falan belli oluyor. Mat duruyor. Bu ne? Aa, boyaları orada bıraka bıraka 3 boyutlu değil 5 boyutlu resim çiziyor adam. Çok iyi değil mi ya? Abi bayağı ilginç de bayağı da boya kullanılıyor. Ama çok güzel. Nasıl ya? Orada salıncağı nasıl oldu o? Hayatımda bundan daha güzel bir tablo görmemiştim. Çizim olan burada hangisi? Bence çizim olan şu değildir bir kere ya. Bence bu gerçek patatestir. Ben şunun çizim olduğunu düşündüm niyeyse. İnşallah o çizimdir. O mu çizim? Yok. O mu çizim? O çizim mi ya o? Bu da mı çizim? Üçü de mi çizimmiş? Aa. Hangisi? Ha yok. Hiçbiri çizim değilmiş ki, oymuş. Ben tutturabildim mi ya? Videoda galiba bir kere tutturdum. Başka da tutturamadım. Bu abi ne yapıyor? Duvara Çin Seddi mi inşa ediyor acaba? Adam alçıyla duvara sanat yapıyor ya. Aa, çok garip değil mi? Bayağı da böyle detaylı detaylı çalışıyor. 3 boyutlu gibi ama 3 boyutlu değil gibi de. Sadece dışarı biraz çıkıntısı var ama müthiş ya. Benim niye böyle yeteneklerim yok? Harika oldu. Çin Seddi değil mi bu? Belki olmaya da bilir. Onu sallamış da olabilirim ama. Oo, o ne ya? Abi sen bunu kaç metre yüksekliğe yaptın? Şuna baksanıza. Oo! Abi <laughs> ağzım açık kaldı ya bak. Ağzım açık izliyorum şu an seni. Galiba benim sevdiğim çizimlerden geliyor yine ya. Katman katman mı? Animasyon mu çizdin? Bayağı geriye gidiyoruz.
Ay, nereye geldik ya biz? Ben nereye geldiğimizi anlamadım ama güzel bir çizimdi herhalde. Casper çizeceksin gibi hissettim ama kedi olduğunu hiç düşünmemiştim. Kediye ne oldu ya? Kediden elini hiç kaldırmadan adam köpeği de çizdi. Abi sen çok profesyonele benziyorsun. Arkada da ünlüler var zaten. Bu kim? O kamerayı niye kullanıyor acaba diyecektim de tabii çekiyordur adam değil mi? Yani çizdiği dakika dakika çekiyordur onu. Bayağı da güzel kalemler kullanıyor ya kesin. Çok pahalı kullanıyordur yani bu. Öyle bendeki o şeyler gibi 15'li setler gibi <laughs> falan değildir yani. Yalnız abi çok iyi olmadı mı? Expecto patronum ya. Hangisinin çizim olduğunu bu sefer anlıyorum ve videoyu bitiriyorum.
Tabii efendim.
Şu çizim. Abi çok belli yani. Şunlar gerçek. Şu çizim kesin. Şu kalemler gerçek mi? Aynen kalem gerçek. Kalem tıraş yükseltisi var. Bu da gerçek. Tamam. Şu çizim. Hadi lütfen benimki olsun. Hadi. Hadi. Aynen. Tamam. Evet. Evet. Aynen. Tamam o çizim işte. Oh be kazandım. Ama basitti ya bu. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Birbirinden efsane 3 boyutlu çizimlere baktık. Siz hangilerini beğendiniz yorumlara yazın. Eğer videom sizi eğlendirdiyse ve her gün böyle eğlenceli videolar istiyorsanız videonun altındaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza da beleş bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.